Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videomuzla karşınızdayız. Bu videoda Z sesiyle ilgili görsel dikte çalışmaları yapacağız. O zaman hazırsanız başlayalım. İlk olarak Z sesini hatırlayalım. Arılar vız vız diye ses çıkarıyordu. Alttaki satıra Z yazalım. Kelimelerle devam edelim. Alttaki satıra tuz yazalım. Tuz. Tuz derken önce ağzımızdan t sesi çıkıyor. Başa t yazıyorum. Tuz. T sesinden sonra ağzımızdan u sesi çıkıyor. Yana u yazıyorum. Tuz. Son olarak ağzımızdan z sesi çıkıyor. Sona z yazıyorum. Yazdığımız kelimeyi okuyalım. Tuz. Tuz. Yeni bir kelimeyle devam edelim. Alttaki satıra yaz yazalım. Yaz. Yaz derken önce ağzımızdan y sesi çıkıyor. Başa y yazıyorum. Yaz. Y sesinden sonra ağzımızdan a sesi çıkıyor. Yana a yazıyorum. Yaz. Son olarak ağzımızdan z sesi çıkıyor. Sona z yazıyorum. Yazdığımız kelimeyi okuyalım. Yaz. Yaz. Yeni bir kelimeyle devam edelim. Alttaki satıra zil yazalım. Zil. Zil derken önce ağzımızdan z sesi çıkıyor. Başa z yazıyorum. Zil. Z sesinden sonra ağzımızdan i sesi çıkıyor. Yana i yazıyorum. Zil. Son olarak ağzımızdan l sesi çıkıyor. Sona l yazıyorum. Yazdığımız kelimeyi okuyalım. Zil. Zil. Yeni bir kelimeyle devam edelim. Alttaki satıra kuzu yazalım. Kuzu. Kuzu kelimesi ağzımızdan iki defa da çıkıyor. Yazarken önce ku, sonra zu yazmamız gerekiyor. Ku. Ku derken önce ağzımızdan k sesi çıkıyor. Başa k yazıyorum. Ku. K sesinden sonra ağzımızdan u sesi çıkıyor. Yana u yazıyorum. Böylece ku yazmış olduk. Kuzu. Şimdi de zu yazmamız gerekiyor.
Zu. Zu derken önce ağzımızdan z sesi çıkıyor. Yana z yazıyorum. Zu. Son olarak ağzımızdan u sesi çıkıyor. Sona u yazıyorum. Yazdığımız kelimeyi okuyalım. Kuzu. Kuzu. Yeni bir kelimeyle devam edelim. Alttaki satıra yazı yazalım. Yazı. Yazı kelimesi ağzımızdan iki defa da çıkıyor. Yazarken önce ya, sonra z yazmamız gerekiyor. Ya. Ya derken önce ağzımızdan y sesi çıkıyor. Başa y yazıyorum. Ya. Y sesinden sonra ağzımızdan A sesi çıkıyor. Yana A yazıyorum. Böylece ya yazmış olduk. Ya, z. Şimdi de z yazmamız gerekiyor. Z. Z derken önce ağzımızdan z sesi çıkıyor. Yana z yazıyorum. Z. Son olarak ağzımızdan I sesi çıkıyor. Sona I yazıyorum. Yazdığımız kelimeyi okuyalım. Yazı. Yazı. Yeni bir kelimeyle devam edelim. Alttaki satıra üzüm yazalım. Üzüm. Üzüm kelimesi ağzımızdan iki defa da çıkıyor. Yazarken önce ü, sonra züm yazmamız gerekiyor. Ü. Başa ü yazıyorum. Şimdi de züm yazmamız gerekiyor. Züm. Züm derken önce ağzımızdan z sesi çıkıyor. Yana z yazıyorum. Züm. Z sesinden sonra ağzımızdan ü sesi çıkıyor. Yana ü yazıyorum. Züm. Son olarak ağzımızdan m sesi çıkıyor. Sona m yazıyorum. Yazdığımız kelimeyi okuyalım. Üzüm. Üzüm. Yeni bir kelimeyle devam edelim. Alttaki satıra sözlük yazalım. Sözlük. Sözlük kelimesi ağzımızdan iki defa da çıkıyor. Yazarken önce söz, sonra lük yazmamız gerekiyor. Söz. Söz derken önce ağzımızdan s sesi çıkıyor. Başa s yazıyorum.
Söz. S sesinden sonra ağzımızdan Ö sesi çıkıyor. Yana Ö yazıyorum. Söz. Son olarak ağzımızdan Z sesi çıkıyor. Sona Z yazıyorum. Böylece söz yazmış olduk. Sözlük. Şimdi de lük yazmamız gerekiyor. Lük. Lük derken önce ağzımızdan L sesi çıkıyor. Yana L yazıyorum. Lük. L sesinden sonra ağzımızdan Ü sesi çıkıyor. Yana Ü yazıyorum. Lük. Son olarak ağzımızdan K sesi çıkıyor. Sona K yazıyorum. Yazdığımız kelimeyi okuyalım. Sözlük. Sözlük. Yeni bir kelimeyle devam edelim. Alttaki satıra kırmızı yazalım. Kırmızı. Kırmızı kelimesi ağzımızdan 3 defa da çıkıyor. Yazarken önce kır, sonra mı, son olarak z yazmamız gerekiyor. Kır. Kır derken önce ağzımızdan k sesi çıkıyor. Başa k yazıyorum. Kır. K sesinden sonra ağzımızdan ı sesi çıkıyor. Yana ı yazıyorum. Kır. Son olarak ağzımızdan r sesi çıkıyor. Sona r yazıyorum. Böylece kır yazmış olduk. Kırmızı. Şimdi de m yazmamız gerekiyor. M. M derken önce ağzımızdan m sesi çıkıyor. Yana m yazıyorum. M. M sesinden sonra ağzımızdan I sesi çıkıyor. Yana I yazıyorum. Böylece M yazmış olduk. Kırmızı. Son olarak Z yazmamız gerekiyor. Z. Z derken önce ağzımızdan Z sesi çıkıyor. Yana Z yazıyorum. Z. Son olarak ağzımızdan I sesi çıkıyor. Sona I yazıyorum. Yazdığımız kelimeyi okuyalım. Kırmızı. Kırmızı.
Şimdi ise cümle yazma çalışmaları yapalım. Alttaki satıra Ziya yazı yazdı yazalım. Ziya ya z yaz d. Yazdığımız cümleyi okuyalım. Ziya yazı yazdı. Başka bir cümleyle devam edelim. Arzu üzüm yedi yazalım. Ar zu üzüm ye di. Yazdığımız cümleyi okuyalım. Arzu üzüm yedi. Böylece videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, paylaşmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.